Sadece yaşananlar bana çok
Bahane duymak istemiyorum. Benim de hadsizlik yaptı. Ben de gönderdim.
Hiç öyle bakma bana teyze.
Artık itiraf edecek misin?
Kız senin aklını karıştırıyor Halil. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Onu bu evden de senden de uzaklaştıracağım.
Zeynep ve Halil arasında duygusal gerilim giderek artıyor. Halil, Zeynep'in babaannesinin iyileşmesine yardımcı olmak için onları eski eve götürür. Bu durum, Zeynep ve Halil'in yalnız kalmasına ve aralarındaki yakınlaşmanın güçlenmesine olanak tanır. Zeynep, Halil'e karşı hislerini kabul etmekte zorlanırken davranışları gerçek duygularını ele verir. Halil, Zeynep'in kıskançlığını fark edip bilerek onu kışkırtmaya devam eder. Halil'in iş toplantısına fazla özen göstermesi Zeynep'in kıskançlığını açıkça ortaya çıkarır. Zeynep, bu duygularını saklamaya çalışsa da bakışları ve tepkileri Halil'e olan ilgisini belli eder. Zeynep'in hislerini ne zaman itiraf edeceği ise hala belirsizliğini koruyor. Ancak bu bölümdeki gelişmeler bu itirafın çok uzak olmadığını işaret ediyor. Halil'in Zeynep'i rahatlatan ve ona destek olan tavırları Zeynep'in duvarlarını yıkmasına zemin hazırlıyor. Bu gergin ama sıcak yakınlaşma ikilinin ilişkisi için bir dönüm noktası olabilir.